Merhaba, ben rüyamı anlatayım. Ben rüyamda ablamı görüyorum.
Lütfen.
Ee, güya ablamın düğünü varmış. Ee, ablam hani gelin almaya gelirler ya atla birlikte ablam çıkıyor. Ablam e, atın üzerinde oynuyor böyle çok mutlu. Ondan sonra ben de onu izliyorum falan davul var bir sürü kalabalık falan. Daha sonra ablamı şey olarak görüyorum. Bir tane bebeği emziriyor ablam ve ben göğsünden süt çıktığını görüyorum. Böyle bir rüya gördüm.
Ablanızın göğsünden mi?
Emdirirken sağ sol. Evet.
Efendim?
Ablanızın göğsünden süt çıktığını görüyorsunuz.
Evet evet aynen. Hı hı.
Peki sağ mı sol göğsünden mi?
Sağ mı sol mu? Bebeğe hangi göğsüyle süt verdi efendim?
Ee, ya emin değilim ama sağ olabilir. Tam emin değilim. Sağ gibi
E neyse.
Ne fark eder?
hatırlıyorum.
Sorun değil. Farkı var.
İkisini de yorumlayın o zaman.
e, sol olursa şeri gösterecek, sağ olursa hayrı gösterecek.
Aa,
Tabi. Şimdi e, burada ablanız eğer bakın bir evlilik problemi atlatabilir. Bir sıkıntı atlatabilir.
var mı böyle bir problem?
Eğer
Hayır, hiçbir problem yok.
şimdi nişan bak yeni evlendi bak.
Yeni evlendi.
Bak yeni evlendi. Diyoruz ki bak bir evlilik problemi atlatabilir. Lütfen bunu dikkate alın. Şimdi siz hangi sütü verdiğini bilmiyorsunuz. Sol vermişse bir sıkıntı yaşayacak. Sağdan vermişse Allah izin verirse hayırlı bir evlada kavuşacak. Ve sizin de bir muradınız olacak. Rüyayı gören siz olduğunuz için. Ama soldan vermişse onu uyarmanız gerekecek. Yani ablacığım kimseye kulak asma, önüne bak. Kim canını sıkarsa sıksın, eşinle güzel geçinmeye bak diyeceksiniz. Bununla alakalı ona yol göstereceksiniz. Bu var.
Ama o sağdan görmüş galiba.
Çünkü tam bilmiyor. Emin değil. Biz solda söyleyelim, sağda söyleyelim. Belki izleyicimiz bugün sağ der ama yarın belki de birkaç saat sonra der ki acaba sol muydu? Onu da biz söyleyelim.
Peki.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ göz, sol çok önemli.
Evet. Çok önemli.
Yani o zaman var ya rüyamızı en ince detayına kadar hatırlamamız gerekir.
Şimdi evlilikle alakalı bak. Bilmemiz lazım. Şimdi bak diyor ki ben diyor mesela evlilikle alakalı ablanızın bir problemi var mı diyorum bakın. O da diyor ki daha yeni evlendi. Şimdi evlenmek demek problem değil demek değil mi? Örnek vereyim. Yani o da bir problemdir yani.
Şimdi belki hanımefendi evlenmediyse şeyi bilmez.
Çünkü yüktür.
Yani yeni evlenen insanlar da genelde problem beklemezlerdi.
evet, evet.
Cumaylarıdır ama en tehlikeli 3 yıl vardır mesela evlilikte.
Ya sık evet aynen.
Allah da kimsenin e, yuvasına zorluk vermesin.
Aynen. Amin. Amin. Ama rüya uyarmış. Rüya uyarmış yani.
Uyarmış evet.
Tabii.
İnşallah dediğiniz gibi çıkmaz. Alo. Muğla'dan bize Serpil Hanım.
Alo.
Aysun Hanım.
Ay, Efendim?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen rüyanızı dinleyelim mi?
Merhaba. Merhaba.
Merhabalar buyurun.
Ay, canım benim.
Buyurun.
Ben de akşam iki tane tencere koyuyorum yere. Alo.
Biliyorsunuz burada tencereler çok önemli. <laughs> Geçen haftalardan konuşmuştuk düdüklü tencere mi?
Evet.
Ay canım benim kavuşturan Yüce Rabbime zorla kavuştum size.
Evet.
Ay, çok
Evet.
Öpüyorum.
sağ olun çok teşekkür ederiz sağ olun.
Hocam.
Ha, sizden şunu rica edelim.
Yani bugün, bugün ben de bir ben de bir tenceremi iki tencere koyuyorum.
Bir dakika. Bizi duyabiliyor musunuz şu anda? Sizden
Ocak yok yerde.
sizden şunu rica edelim.
Ocak yok yere ateş yakıyorum. Hemen yakıyorum yerden ateş yanıyor.
Anlat, anlatsın da gitti artık.
İki tencerenin bir tanesini yemeği koyuyorum önce.
Evet.
Öbürkünü de koyuyorum. Döndüğümde bir tanesi simsiyah yandığını görüyorum.
Hı.
Hmm. Ben e, şöyle diyeyim size. Evli kızınız ya da oğlunuz var mı?
Evet var.
Tencerenin biri simsiyah olmuş dediniz.
Evet içinde hiçbir şey kalmamış ama koyduklarım içini görüyorum. Kendim biliyorum.
İşte işte dikkat etmeniz gereken şu. Siyah olması tez zamanda bir haber.
Evet.
Ama evladınızın kendi ailesiyle, kendi çocuklarıyla bir sorunu varsa ona siz biraz teskin edin onu.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü burada ateş yanıyor, tencerenin biri simsiyah oluyor ve içinde hiçbir şey kalmıyor. Bu uyarıcı nokta evlatlarınızın sıkıntılarına lütfen biraz daha ortak olun. Onlara hayırlısıyla bir yol gösterin. Çünkü içinden bir tanesi sıkıntı yaşayacak yani eviyle alakalı. Eğer böyle bir sıkıntı varsa buna hemen yardımcı olun hemen boşanmasın yani öyle şey bırakmasın.
Peki.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. 0212 333 33 70 ve 71 canlı yayında ünlü rüya yorumcusu Mehmet Emin Kırgil rüyaları yorumluyor.
Evet.
Bursa'dan Elif Hanım arıyor bizi. Ben de diyordum ki tam Bursa'dan bizi arayan yok. Biliyorsunuz geçen hafta sırf bizi Bursa izlemişti.
Evet. Evet.
Efendim Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum Nur Hanım. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Merhaba.
Buyurunuz dinleyelim sizi.
Ee, hocam ben rüyamdan mutfakta e, sınava giriş belgelerimi hazırlıyorum. Acele ediyorum sınava yetişmek için ve o sırada seccade sarılı. Babam namaz kılacakmış ve o kadar gençleşmiş ki e, babamın banyoda abdest almasını bekliyorum o sırada. E, babam abdest aldı sonra ben ellerimi yıkamak için e, musluğu açtığımda musluk normalden yüksek bir yerde duruyor ama musluk elimde kırıldı ve böyle tazikli bir su akmaya başladı. Babam da o- onu görünce bana böyle kızmış gibi bir tavırla. E, ben de musluğu yapmaya çalışıyorum, tamir ediyorum. E, bu şekilde gördüm.
Hmm.
Merak ettim yorumunu, onun için aramıştım.
Efendim bir şey soracağım.
Var mı sorun hocam?
Kendi kendi hayat kendi hayatınızla alakalı endişe ettiğiniz bir durum var sizin.
Bak şimdi 10 numaralı sorular geliyor.
Musluğun kırılması, evet musluğun kırılması
Evet.
Var mı?
bunu gösteriyor.
Evet.
Kendi hayatıyla alakalı. Evet evet. Cidden. Var yani çok önemli.
Ay hocam inanamıyorum.
Evet çok önemli.
Peki sağlık gibi bir şey mi bu?
Yok yok sağlıkla alakalı değil. Özel hayatıyla alakalı bir sıkıntı var.
Var mı?
Evet var.
Evet var. Çünkü e, şunu da söyleyeyim size. Babasının orada abdest alması Allah nasip ederse bu kızımızın sabah namazına kalkarak Cenab-ı Allah'a yönelirse inan ki aşılmaz dediği musluk yukarıda ya aşamıyorum diye düşünüyor bu izleyicimiz. Yani yaş yani yetişemeyeceğim diye. Onu düşünüyor kendisi.
Yani asla bu sorunu çözemem diye mi düşünüyor?
Çözemem diye düşünüyor.
Öyle mi düşünüyorsunuz gerçekten?
Evet.
Ama nedir? Musluk yukarıda olması ne kadar uzak olursa olsun Allah'ın izniyle çözülecek. O musluk kırılıyor ama orada hayal kırıklığı yaşıyor bu kızımız. Bakın siz taşları yerine tam indirememişsiniz. Rüyanız sizi uyarmış babanızın abdest alması lütfen ne olursa olsun diyor ki normalde zaten babanız namaz kılıyor. Siz biraz hani ara vermişsiniz.
Evet.
Bir ar- bazen kılıp bazen kılmıyorsunuz. Ama size şunu söyleyeyim. Lütfen babanızın izinde gidin. Sabahları özellikle kalkın. Cenab-ı Allah'a sığının ve Cenab-ı Allah'tan isteyin. Sizin muhakkak ki çözülmez diye düşünmüş olduğunuz işiniz çözülecek kardeşim. Bu rüya bunu gösteriyor.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Bir gün yolda gidiyorum bir arkadaş bana dedi ki hocam nereye gidiyorsun dedim. Vallahi işte camiye gidiyoruz namaz kılacağız inşallah. Dedi ki hocam bana da dua et. E dedim ya seni sorarsan olacak? E dedi kim beni soracak? E ya ben Allah'a dua ettim diyeceğim ki işte Nur kardeşime şunu ver. Demeyecek mi Allah Nur nerede? Nur'un el ayağı yok mu? Örnek veriyorum yani. Bu var. Allah bak ne kadar güzel uyarmış biliyor musun bu kardeşimizi?
Yani herkes tabii.
Öyle bir güzel uyarmış ki. Yani hep babandan mı bekliyorum? Yani bir de sen gel karşıma demiş Allah. O kadar güzel bir şey söylemiş yani. Bak ben bu kadar güzel bir mesaj beklemiyordum vallahi bugün.
Hayır sizin o rüyadan hayatındaki o sorunu çıkartabilmeniz.
Evet.
Gerçekten hocam çok başarılısınız valla.
Çok ciddi bir sorun. Vallahi çok ciddi bir sorun.
İnşallah çözer.
İş çözülecek inşallah Allah'ın izniyle.
Şimdi sizi orduya götürüyorum.
Buyursunlar.
Fatma Hanım.
Merhaba Nur Hanım.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Din- Dinliyoruz rüyanızı buyurun.
Ee, Ben e, bir ay önce eşimi attan düşmüş olarak gördüm.
Heh.
Atın ayağının dibinde eşim. Ben atı eşimi yandan almaya çalışıyorum ama at o kadar kuvvetli ki geri dönüp ön ayakları ayağıyla eşimi dövmeye çalışıyor.
Vallahi güzelmiş yani.
Ee,
Siz peki bu rüyayı gördükten sonra uyandığınızda ne hissettiniz?
Aman ona sorma.
E,
Dur kızım dur. Sorma. Çünkü o problemini zaten kendisi biliyor. Bu kızımız kendi problemlerini biliyor evin içinde. Şimdi o da diyecek ki böyle böyle bir sıkıntım vardı acaba o mu diyecek. Doğru mu arkadaşlar? Bu sefer bize bir harita çizmiş olacak.
evet.
Dur.
Yok artık hocam.
E tabi yani şimdi bu kızımızın arkada yani ben size şunu söyleyeyim bu kızımızın maddiyatla alakalı sıkıntıları var. Hem manevi hem maddi sıkıntıları var. Atın ön ayağının kalkması.
Evet.
Doğru mu kızım?
Evet, evet hocam.
Neredesin ha buradasın. Onun için yani durdurmak lazım.
Hocam, <laughs> hocam bir de eşim bir icra görmüş.
Ha buyurun.
Anlatabilir miyim?
Ama
Buyurun buyurun.
Ee, bir, bir ağaç
iki rüya almıyoruz ama hadi anlatın. Bir dakika ama daha sizin sorununuz çözülmedi.
bir ağaç kolundan su geliyormuş. Eşim su, su içmeye çalışıyormuş.
Evet. Evet.
Ama su altına kaynıyor. Kumsalmış orası.
Hı.
Kumsaldan da eliyle böyle e, hendek yapıp su içmeye çalışırken az içmiş ama su altına e, kaynamış.
Dur dur ona da gireyim ona da gireyim. Dur ona da bir giriş yapayım Fatma Hanım. Dur sen Fatma Hanım değil mi?
Evet.
Dur ona da gireyim. Hiç sen rüyanın devamını getirme. Kızım kocana kim kuyu kazmışsa, kim yanlış yapmışsa, kim yarı yolda bırakmışsa bıraksın o orada kalsın. Eşin önüne baksın çünkü kendine hayırlı kapılar açılacak. Tamam mı kardeşim?
İnşallah hocam.
Fatma Hanım,
Efendim.
inanılmaz mesajlar aldınız bugün buradan.
Evet. Evet.
Evet.
Var mı kocanızın yaşadığı bir zorluk?
Yani biz çok zorluk yaşadık maddi manevi hani anlatamam ama çok şükür bugünkü günümüze.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Ordu'ya selam.
Evet.
İnanamıyorum size. Sizinle sohbet etmek çok keyifli.
Vallahi Allah razı olsun. Sizlerle de yani.
Düşünsenize arıyorsunuz rüyanızı söylüyorsunuz ve hoca diyor ki dur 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 diyor. O rüyanın şurasında bu var diyor.
Evet dursun.
Sen bunun için bunu gördüğün için böyle olmuş.
Tabii. Evet. Biz zaten sorsak ne yorumlar yani evet.
Mersin'den Fatma Hanım. Alo.
Alo merhaba.
Ayşe Hanım özür dilerim. A- Ayşe Hanım buyurun. Ordu'da kaldım Fatma Hanım'da ben. Ayşe Hanım buyurun dinliyoruz sizi.
Merhaba, iyi günler diliyorum.
Merhabalar buyurun.
Ee, hocam ben rüyam, bu rüyayı 3 ay önce görmüştüm. Ee, rüyamda eşimle beraber sahilde yürüyüş yapıyoruz akşam karanlık. Eşim önden hızlı hızlı gidip kayboluyor. Daha sonra ben onun peşinden koşuyorum koşuyorum bir türlü yetişemiyorum. Korkup geri dönüyorum karanlık diye.
Evet.
Girebilir miyim konuya?
Beyaz üniformalı bir şekilde görüyorum.
Giye, yani gire, girebilir miyim konuya efendim?
Tabii ki buyurun.
E, mesaj zaten algılandı. Şimdi sizin eşinizle beraber el ele tutuşup sahilde yürümeniz Allah nasip ederse ömrünüz halen uzun inşallah. Hayırlı kısmetler açılacak. Yalnız şunu söyleyeyim size. Ya eşiniz ya siz küçük bir rahatsızlık atlatacaksınız. Onu size söyleyeyim. Bu rahatsızlık kesinlikle Allah izin verirse atlatacak. Bir de sizin akşam dönmeniz, güneş batımında dönmeniz ise hani eşinizi kaybediyorsunuz göremiyorum diyorsunuz ya. Dönmeniz ise Allah nasip ederse bu sıkıntılarla alakalı sabretmeniz gerektiğini gösteriyor.
Ayşe Hanım.
Bir sor bakayım ya kendisi ya eşinde biraz ufak rahatsızlık atlatmışlar mı?
Evet buyurun.
Var mı böyle bir rahatsızlık atlatılmış?
Yok e, rahatsızlığımız yok çok şükür şimdilik. İşte oğullarımı görüyorum ben yolda.
Hı.
Soruyorum babanız nerede? Ee, diyor arkanda işte diyor. Arkamı bir dönüyorum eşim karşımda bana pembe bir çiçekle cüzdanından çıkardığı iki kalp resminden birisini veriyor.
Hı.
Bir tanesi yere düşüyor. Eşim beni yanağımdan öpüyor ve ben ağlıyorum.
Şimdi burada zaten ikisinden biri bir rahatsızlık geçirecek. Küçük bir rahatsızlık. O kadar büyük değil. Yani bu rahatsızlık grip de olabilir. Bakın size diyorum grip de olabilir. Yani ufak bir grip bir geçirmişsiniz.
Ha, onu geçirdik hocam. Doğru söylüyorsunuz.
Bir diş ağrısı var mıydı efendim sizde ya da eşinizde?
Ben diş çektirdim. Doğrudur hocam.
Geçmiş olsun.
Ya hocam valla bırakın gideceğim şimdi şuraya.
Teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun. Yapacak bir şey
Teşekkür
Geçmiş olsun
yok.
ediyorum.
teşekkür ederiz. Yok artık hocam.
E ya şimdi, e şimdi sağlık diyoruz. Diş de sağlık değil mi? Ablamız da dönüp diyor ki yok. E işte sağlık yani.
Sağlığın en en önemlisi. Çünkü sağlık ağızda başlıyor.
Yani.
İyi sağlam dişlere sahip olacaksın.
Evet, evet. Evet.
Yemeğini iyi çiğneyeceksin değil mi?
Evet. Evet.
Dediğim.
Böyle. Rüyalar işaret verir.
Valla ben gideyim. Ben şurada oturabilir miyim seyircilerimizin arasında?